Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Cihat Yaycı'dan hükümete flash Yunanistan çağrısı. Türkiye yolunacak kaz değildir. Bir an önce iptal edilmeli. Değerli izleyenler, Türkiye'nin egemenliğini tartışmaya açtığı Adalar Denizi'ndeki adalar hakkında konuşan ve bu adaların devri hukuken sakattır diyen TÜRKDEGS Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, AK Parti hükümetine çağrıda bulunarak sadece tek tarafın, yani Yunanistan'ın işine yarayan moratorium bir an önce iptal edilmelidir ifadesinde bulundu. Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Türkiye'nin Yunanistan'a silahlandırmamak kaydıyla verdiği Adalar Denizi'ndeki adaları şartlara uymaması nedeniyle yeniden egemenlik tartışmasını açmasının ardından önemli açıklamalarda bulundu. TÜRKDEGS'in sosyal medya hesabından yayınlanan paylaşımda Cihat Yaycı şu ifadeleri de bulundu. Lozan Antlaşması'nın 16. maddesine göre Kıbrıs meselesinde olduğu gibi 1947 Paris Barış Antlaşması'nda da Menteşe Adaları ve Meis Adası'nın İtalya'dan alınıp Yunanistan'a devri konusunda Türkiye masada olmalı, onayı alınmalıydı. Bu adaların devri hukuken sakattır. Sadece tek tarafın, yani Yunanistan'ın işine yarayan moratorium bir an önce iptal edilmelidir. Yalnızca Yunanistan'ın turizmini korumaya yönelik bu uygulamaya devam etmek artık Türkiye'ye yakışmaz. Zira Türkiye yolunacak kaz değildir. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, hoşça kalın.